Ses fazlaymış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lolita oynayacağım. 3 girdik yine. Ren, Mami, Rozaşan, Ahmet. Bakalım neler yapacağız. Grow bence şey girmesi lazım. Heh, şu. Moskov'un girdiği rün girmesi lazım. Bilmiyorum.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
KDA oyuncusu olduğumuz için arkadaşlar tabii ki de ne alıyoruz?
Düşmanlar 3 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bunu alıyoruz.
Minyonlar doldu. Ez ve geç.
Bu arada şeyi kapatacağım, şu yenilenme hızını. Az önce çok kastı.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Şu an bizim anne perde çekiyor. Aslında burada bunu... Ha. Hadi oğlum.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Güzel. First Blood'u aldırdık. Teşekkürler atalım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Bizimki de red'i almış. Çarpı arttırdı mı? Arttırmış ama. Ama ses kasamamak kötü bir şey. Ölmeyin orada güzel kardeşlerim. Ah. Allah'tan flash atmamışım. Vurun lan vurur. Hop. Nice. Çok güzel. Ah be, buraya Q atacak zannettim ya.
Emek olmadan yemek olmaz.
Öldü.
Arkadaşın katledildi.
Saldım kili. Ah be, 4 değilmiş. Ahmet baskılama hemen aldı.
Bu dünyadan göçüp gideceğim.
Geri çekil.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Şöyle baitledim ben. Güzel, Ahmet kesti onu.
Düşman katledildi.
Nice. Ben hangi item alıyorum oğlum bu arada ya?
Savaştan nefret ediyorum.
Şunu versene bana. Bu LoL'de de böyle bir sıkıntı var bende arkadaşlar. Bu arada benim görüş vermem lazım Red'e. Haklı bu arada. Bir tane daha kule at.
Katledildi.
Güzel. Mid bomboş şu an. Maçı çok hızlı başladık bu arada. Kule açarlarsa flash deneyebilirim.
Ben seni korurum.
Takımın bir kule yıktı. Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Elim çarptı ya. Neyse, yazmayacağım.
Bu dünyadan göçüp gideceğiz.
Tam pustuğumuz yer gayet iyi.
Savaştan nefret ediyorum.
İşte o atsaydım Q'yu ölmezdi bu arada. Belli bir mesafesi var onun. Ultim yok ama ya, haberin olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Çıkalım mı buradan? Buradan biri gelmeyecek herhalde. Abi ben bu itemi niye alıyorum abi? Bana versene şuradan Athena'yı.
Saldır!
Bak telefon o kadar kötü ki.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Üstten tüm gold vermek istemiyorum ya.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
O kadar zorla açtık anasını satayım.
Düşman katledildi.
Bu kadar free veremem. MVP gitti ama olsun.
Seri katil.
Bunu yapmak zorundaydım arkadaşlar. Yoksa ama önden gidiyorlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Ahmet'in hiç umurunda değil herhalde ya. Killerine bakıyor. MVP alacak o büyük ihtimal.
Kafalara dikkat!
Buraya kadar.
Abi gelin artık daha.
Düşman katledildi.
Ben daha oynatamam ki bunları. Neyse base atalım.
Emek olmadan yemek olmaz.
Peki Ahmet.
Bir gün bu dünyadan
Elmiyor mu?
Düşman seri katile bağladı.
Abi nasıl Grock'la Chu'ya solo kill yiyorsun diyeceğim de neyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Hayda o da öldü bak.
Kafalara dikkat! Savaştan nefret
Kafayı yiyeceğim ya, adam oynadığı oyuna bak.
Kuleniz yıkıldı.
Vur lan artık. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi şu telefon niye bu kadar kasıyor ya? Ya nefret ediyorum bu kadar kasmasını ya.
Bir gün bu dünyadan göçüp gideceğim.
Takımın bir kule yıktı.
Base atmayacağım bu arada. Orada birileri olabilir.
Buraya kadar.
Burada değil miydi lan o?
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Grock çok kötü bu arada ya. Ben görüş vermeden şöyle bir aşağı gideyim mi? Abi yok, görüşü de verdik. Her şeyi de verdik.
Emek olmadan yemek olmaz.
Şu an çok zor yönlendiriyorum konsolu. En ucunda şu an telefon.
Endişelenme dostum. Kafalara dikkat.
Abi yine aynı hamleyi yaptın ya. Ya kardeş bu sefer ölürsün ya. O bir defa olur ya. O bir defa olur kardeş. Allah. Ultim bok gibi gözüktü benim kaç defa onun yüzünden ya. Keser misin Mami? Hadi Mami. Güzel.
Düşman katledildi.
Orada. Turtle'da. Abi şu mana dursun ya. Neyse manamızı bitiyor zaten. Görüş vermeyelim. Gerek yok.
Savaştan nefret ediyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Öldü ama. Abi o Ahmet mi öldü cidden?
Kafalara dikkat.
Of, oynadığım oyuna bak lan.
Endişelenme dostum.
Oynadığım oyuna bak ve cidden kimsenin harbiden zor ya. Daha ben nasıl oynayabilirim orada?
Emek olmadan yemek olmaz.
Bir şey deneyeceğim.
Takımın bir
3 2 1. 3 2 1 <laughs> bitirişi. Bu rapi benim için bitirici. Ateş olur gibi gibi. Yok. Bak şu an mutlu oldum ya, aklıma şey geldi bak. Neyse konuşmayayım. Neyse biz maçımıza bakalım.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Ahmet MVP kaçacak. Ahmet hepsi orada bu arada. Düşman kayıp.
Düşman
Ahmet yani görüş verdim yani. Ahmet hemen o tilt oldu amına ki.
Emek olmadan yemek olmaz.
Görüş verdim yani. Öyle bir hatayın bilmiyorum. Bitirsenize ya. Bu arada vermiştim yani. Yukarı doğru çıkıyorlardı. Neyse Ahmet'le oynayalım bakalım. Ahmet taşı. Katanın görüşünü aldık güzel. Ay anasını satayım ya.
Düşman katledildi.
Çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel ulti.
Seri katil.
Beklet beklet hop. CC de verdik.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar hemen Q'ya atmayın. Onu CC şeyine sokun. Bloğuna sokun.
Geri çekil.
Ekstra bir CC daha yesin yani. Gerek yok. Bizim Brock ne yapıyor, öldü mü?
Takımın bir kule yıktı.
Tamam hadi.
Emek olmadan yemek olmaz.
Abi Lord'a saldırsanıza ya. Ahmet Lord'a saldır diyorum.
Endişelenme dostum.
Yok.
Ben seni korurum.
Alak Lord'u işte ya. 12'de bitsin maç. Seri seri. Oynamak istemiyorum ben ya.
Kafalara dikkat!
Ya anasını satayım olmadı lan.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Bu da öldü. Flash var bunun. Lan.
2'de 2.
Güzel. Bu arada orada ultiyi yanlışlıkla bastım. Yemin ediyorum bak. Ultiyi bilerek bastım şerefsizim. Sonra dedim ki bari ulti attım flash atayım deneyeyim. Öyle yani. Yoksa ulti atmazdım orada. Gereksiz yani benim yaptığım oyun yani.
Savaştan nefret ediyorum.
Neyse videoya heyecan kattık en azından. Yoksa bildiğin dümdüz taşıyacaktık maçı. Tam Karina yukarıda. Gerçi Moskova çaldırabilir de ulti erken attı Allah'tan Moskova.
Takımın lordu katletti.
Ah be çıkmasaydın keşke.
Endişelenme dostum. Ben seni korurum.
Öldü o ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Kafalara dikkat!
Saldır.
Of çok güzel oynadık bu arada ha. Taşşaklı oynadık.
Katledildi. 2'de 2.
Çok taşşaklı oynadık bu arada ha.
Emek olmadan
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Hemen satayım dur. Hadi Ahmet.
Kana susamış.
Nice. Yapıyorsun sporu Ahmet.
Takımın bir kule yıktı.
Q flash yapacak zannettim de yapmadı şu. Ben olsam yapardım, dayanamazdım.
Takımın bir kule yıktı.
Bir gün bu dünyadan
10 saniye ultim.
Takımın bir kule yıktı.
Şöyle bir şey yapalım. Sokmayalım onları. Bir şey olmaz buna. Kesemez. Of. Açtım kalkan da iyiydi bu arada ha. İlham basmıştım Moskova büyük ihtimal. Güzel güzel. Ahmet çok tuhaf oynadı. First blood aldırdık. Her şey yaptık. 3 defa öldü anlamadım. Bir de veriyoruz turu. Aa 7 puan verdi lan. Karşı iyi miydi acaba? Yani hep 5 aldığım için. Yani 5'te olsa okey de trio'da 7 almak fena değil yani. Abi MVP olamadım mı ben? Ahmet MVP olmuş. Saçmalığa bak. Epic gibi oynuyor, MVP o alıyor. Anlamadım ki ben bu işi. Bumbe. Ha, pardon. Six beni beğendi. Güzel. Maç böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hasar tablosunu göstereyim. Sonra Nanay.